İstanbul Esenyurt'ta aynı binada yaşayan akrabalar arasında yazlık kavgası çıktı. Bir kadın yazlıkta kalmak benim de hakkım diyerek sokakta gördüğü akrabasını hem tehdit hem de darp etti. Adam saldırıya karşılık verince de ortalık karıştı. O anlar bir mahallenin cep telefonu kamerasına yansıdı.
Orada darp ediyor, işte yumrukla vuruyor, küfür ediyor.
Eşimi nasıl şikayet edersin dedi, akrabasını hem tehdit hem de darp etti. Yazlıkta kalmak benim de hakkım kavgası sokağa taştı. Adam da kadına karşılık verince ortalık karıştı.
O içkili adam. Bir tane de eşim karşılık vermiş.
İki tarafta aslında akrabalardı. Esenyurt'taki bu binada yaşıyorlardı. Ancak taraflar mülk meselesi nedeniyle kavgalıydı.
Bunlar üç kardeşler. Bunların yazlığı var. Sadece iki kardeş almış. Aşağıdaki kadının eşi Silivri'ye gidiyor yazlığa ve habersiz gidiyor. Orada da işte komşular eve hırsız girdi diye zannediyorlar. Arıyorlar. Jandarma gelip alıyor.
Gözaltına alınan kadın bunu duyunca sinirlendi. Soluğu akrabasının yanında aldı.
Beni aradı, senin eşini öldüreceğim dedi.
Adam akşam saatlerinde kapının önüne gelince neye uğradığını şaşırdı. Çünkü o saldırgan kadın adamı tekme tokat darp etmeye başladı.
Orada kaç kere gidiyor, itiyor, itiyor kadını. Gelme, yakını gelme diye.
Kadın vurunca adam da karşılık verdi. Kavgayı gören kadına nasıl el kaldırırsın diyerek adama saldırdı. Araya başkaları girdi, kavga son buldu. Darp raporu alan kadın akrabasından şikayetçi oldu.